Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an 11 Ağustos Pazartesi gecenin 11.48'i. Çok gülersiniz ama biliyorsunuz Manifest'im ben yaklaşık 2 haftadır birçok aralıklarla tepki videolarını çekiyorum. Gerek beğeniliyor, gerek beğenilmiyor. Gerek izlediğim, gerek izlemediğim tepkileri veriyorum. Fakat gecenin bu saatinde az önce şey fark ettim. Manifest'in Zehir live performansını izlememişim. Life Park'ta bir ay önce yüklenen videoyu şu an gördüm. Çok özür dilerim. O yüzden şimdi gecenin bu vaktinde Zehir live performansına bir tepki yapalım istiyorum. Tabii siz bu videoyu 12 Ağustos <laughs> öğleden sonra falan yayınlanmış olacak. Tabii ne zaman izlediğinizde artık yorumlara yazarsınız. Bunun dışında bir kötü yorum aldım. Asla susmuyor. Sürekli konuşuyor. Çekemedim demiş. Çekemediysen izlemeyeceksin. Ben öyle yapıyorum. Gerekirse kanala karşı bir fobim olmasın ileride diye engelliyorum. Engelleyebilirsin. Hiç öneri bile çıkmaz. İzleyen izliyor. İzlemeyen kendi biliyor. Çok konuşmamak lazım. Biz de bir izleyiciyiz. İçerik üreticisi kadar. O zaman çok uzatmadan, başka insanlar bana dayanamamazlık yapmadan hemen videoya geçiyoruz.
Neredesin Pango?
Neredesin Pango?
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi.
Umarım doğru tepkileri veririm. Bismillah. Bu Life Park'taki kendi konserleri değil mi? Manifestival. Büyük ihtimalle oradaki kostümler.
Kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir. Camera Flash'ın Manifest. Abi çok güzel. Bu hareketi şeyde yapmıştı. İstanbul Festivali'nde. Kamerayı eline alıp. Demek ki bu yapılmış daha önce, o yüzden. Deneyimleri var.
Yankılandı sesim fast, pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım.
Çok yakışıyor.
Camera flash manifest. Yankılandı sesim fast, pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım.
Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Zaten Manifest kendi festivalini yaptı. Ve 2 gün boyunca performans sergilediler. Çok güzeldi kostümleri. Bu kostümlerine bayılmıştım. Böyle vahşi, animal tarzı. Çok hoş.
Sanma kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yok kumbara.
Manifest ya.
Olamaz bizim gibi, parlamaz
Abi bu şarkı bu arada çok güzel. Yani albümdeki bütün şarkılar çok güzel ama ne zaman Durmaya, Zehir'e, Manifest, T, klip yapacaksınız? Artık yapın.
bizim gibi.
Lidya'nın hatlığı peki? Of.
Manifest ya. Bizim gibi kendinden de çok emin.
Oo, kendi söylemiş orada, bir dakika. <laughs>
De çok emin.
Çok iyi. Olur.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Canlı bir şey bekledim de çıkmadı Sueda'dan.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Ne altın pırlanta,
Ya abi, Hilal'in sesi o kadar ben diyor ki kendi, yani ben buradayım diyor ki efsane.
no need sıfır çaba.
Bütün gözler hep üstümde.
Kazıdık tırnakla, self-made hiç bulaşma. Bütün gözler hep üstünde.
Çok iyi. Dövme var bak, manifest. 7 7 7. Mina bunun için doğmuş. Şu makyaj. Hat yani.
Gerek yok parlaman için senin o ışığına.
Notion.
Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor.
6 kişilik grup olmanın güzel yanlarını düşünüyorum bazen. 3-3 koreografi yapabilirler. Koreografi. 3-3 koreografi yapabilirler. Bu güzel bir şey. 5 olsaydı 3'ü yapacak, ikisi kalacak. Ne bileyim, olmuyor. Böyle en azından çifte çıkar.
Sana kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yok kumara.
Burayı çok merak ediyorum.
Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast.
Yay!
Pes ettirdik seni gölgemde
Aa, iki şeyden almışlar. İlk gün bir de bu giydikleri değil mi? İlk gün bunu giymişlerdi. Güzel.
dolaşayım mı? Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast.
Ah, değişti yine. Büyük ihtimal orası kesildi. Onu koydular.
Pes ettirdik seni.
Yo, bilerek yapmışlar.
Manifest, yankılandı sesim fast.
Nerede kesilecek İrfan? Allah aşkına. Koskoca prodüksiyon. Bir şey mi kesilecek? Kayıt mı kesilecek?
Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım mı? Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni.
Manifest ya.
Parlamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Bak, kendini çok iyi vermiş. Çok iyi coşturuyor insanlar Lydia ama diğerleri bu kadar değil. Bu kadar enerjik bağırmıyor. Bağırmaması aslında daha iyi sanki. Playback olduğu belli oluyor ya. Bilemiyorum.
Manifest ya. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Zıpla! Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Olurum sana zehir. En iyi perform Lydia. Kendi de beğenmiş demek ki. Severek söylemiş.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Nefes sesleri geliyor. Şu poz efsane. Bir şey söyleyeceğim. Madem playback yapıyorlar bence sesleri vermeseler de yeter olur yani. Helal olsun ama. Yani buradan izlemesi kolay da kim olursa olsun öyle hareketler dans edip onu ezberleyip akılda tutup o ritmi yakalayıp ve o şarkıyı söylemek zor yani. Hele ki daha yeni kızlar yani daha bir yılları bile olmadan bu kadar çok şey istemek normal değil. Bunun dışında Sueda'nın Blackpink grubuna söylediği enerjiksizler lafı falan da yorumlarda bayağı konuşulmuş benim bir önceki videoda. Haklısınız yani. Bunun yanında Meryem Can da bir şeyler söylemiş. Valla kimse kimsenin ekmeğiyle oynamasın. Ama bu kızların da önü açılsın. 13 Eylül Cumartesi günü canlı izleyeceğim. Çünkü çok manifestledim bu grubu. İzleyeyim, göreyim. Bir kendimizden geçelim. Vlogu da gelecek zaten. O zaman bu videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.